Aşkı, meşki geçtik. İlişkiyi geçtik. Sevilmeyi, sevmeyi geçtik. Neden mi? Artık ekmek paramızın derdindeyiz. Her şey bize lüks oldu. Her şey bize lüks oldu. İnsanlar mazotunu düşünüyor. İnsanlar yiyeceği ekmeği düşünüyor. İnsanlar kiramı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyor. Erkekler takılma peşinde, kızlar koparma peşinde. Nereye kadar böyle? Aşk kalmadı. Şimdi kalpten çok cüzdana bakılıyor. Kalpten çok o insanın evi, arabası, yatı katı var mı diye bakılıyor. Aşk nerede? Aşk ayaklar altında. Aşk bitti. Sevgi bitti, sevilmek bitti. Her şey bitti. Erkeklerin derdi uçkuru, kadınların derdi cüzdan. Nerede sevgi? Nerede sarılmak? Nerede öpmek? Nerede sabahlara kadar onu düşünmek? Acıyorum, her şeye acıyorum. Bu dünyada yaşamak ne kadar zor. Bu dünyada yaşlanmak daha da zor olacak. Bu dünya bizim dünyamız değil. Bu dünya bizim yerimiz değil. Biz bu değiliz. Değiliz. Biz bu değiliz.